Bu kızı da merhum ablanız bela etti başımıza.
Bana kalırsa satılmasın han.
İş yapmak istiyorum ben.
Satıp savup ahlaksızlığa yatırmak mı iş dediğin?
Aa, büyük hanım rica ederim saygılı olun. Siz paşa karısıysanız ben de milyoner tuzcuzadelerin...
Milyonerliğinizden bir bu han kaldı elinizde. Şimdi de oğlanın hissesine göz diktiniz. Hele bir satsın! Koruyu konağı, varımı yoğumu hayır kurumlarına bağışlarım. Yalnız o değil, babası da hava!
Yapar mı? Hayır kurumlarına...
Aptal değildir. 10 liradan fazla yardım makbuzu kestirdiğini hatırlamıyorum. Ara sıra böyle konuşmak hoşuna gider.
Siz ne diyorsunuz?
Gez, eğlen, tadını çıkar gençliğinin. Sıkılınca ufaktan oyun oyna.
Ya büyük oynamak istiyorsam?
O zaman çalışsan da batarsın. Dayın gibi.
İyi geceler enişte bey.
Dayı? Şunu odamdaki büfeye bırak.
Yarın bekleyeceğim.
Görüyorsunuz bu kas kafalılar varken ne yaparım ben?
Ha, kendi kafan yok mu senin? İyi geceler.
Ne var korkacak? İkimizden başka kimse yok burada.
Rica ederim, ne olursunuz küçük bey!
Lüzum yok, ricasız da yaparım.
Ayağınızı öpeyim küçük bey, acıyın bana!
Taş gibisin, acınacak neyin var?
Yapmayın, bırakın diyorum! Köleniz olayım, yapmayın! Ah, bırak, bırak! Mezardaki annenizin hatırası için bırakın!
Annem karışmaz artık. Vay kaptan! Bundan... Elimden kurtulamayacaksın kahpe.